Şimdi aralığın birinden itibaren başlıyor işte. Her taraf süsleniyor, püsleniyor, bilmem ne oluyor filan.
Hazırlıklar. Evet.
Şöyle tabii tükeniyor ve bakıyorsun ya, bu Hazreti İsa'nın doğumu ise, ki yılbaşı Hazreti İsa'nın doğumu değil, o ayın 24'üydü.
Milli piyango biletleri tükeniyor. Evet. Evet.
Aralığın 24'üydü, o bitti. Onlar o günde ayinlerini yaptılar, o bitti. Eğer bu Hazreti İsa'nın doğumu ise, Hazreti İsa bir peygamber.
Evet.
Peki bu peygamberin doğum gününde veya bu peygamberin doğum gününe istinaden niye bu gayrimeşru, dinin haram ettiği, yani İncil'in, Tevrat'ın, Zebur'un, Kur'an'ın yasak ettiği işler niye işlenir?
Evet. Yani süfli eğlenceler.
Tabii süfli eğlenceler.
Evet.
Ha, bunu anlamak mümkün değil. Bunu anlamak mümkün olmadığı için şimdi bizim vatandaşımız birazcık da ekonomik bu tabii. Ekonomiyle de ilişiği var.
Alakası var.
İşte yılbaşına mahsus %50 iskonto diyor adam. %50 iskonto. Varıyorsun bakıyorsun bir kısmında.
Evet.
Yani büyük müesseselere bir şey demiyorum. Ama bir kısmında bakıyorsun %50 dediği şeye %150 zam yapmış, %50 iskonto diyor. Ne?
İndirmiş bir yer. Yani göstermelik bir tenzilat.
Yani saygıdeğer seyircilerimiz Hikmet Bey, saygıdeğer seyircilerimiz, bu aziz Müslümanlar, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberliğine inanan bu Müslümanlar, helal damla damla gelir.
Evet. Evet.
Haram ise sel gibi gelir. Kutsi hadisine göre amel etmek durumundadırlar.
Evet.
Yani birazcık daha fazla kazanacağız diye onun bunun yortusunu getirip dükkanına koyan insan cuma namazında da camiye geliyor. Ramazan'da oruç tutuyor. Ramazan'da 5 vakit namazını kılanlar da var. Kılanlar da.
Maalesef.
Kim bu adam peki? Öyleyse bu yortu kim, neyin nesi? Süleyman Ateş Hoca'nın, Allah uzun ömür versin hocama, ellerinden öpüyorum. 2005 yılında yazdığı, 28 Aralık 2005 yılında yazdığı bir makaleyi aldım ben.
Evet.
Almışım arşivime. Efendim saygıdeğer seyircilerimize okuyayım dedim. Noel Baba birçok araştırmanın konusu olmuştur.
Evet.
Mesela internette yer alan Fransızca bir metne göre Aziz Nikola 250-270 yılları arasında Mısır'ın İskenderiye kentinde doğdu. Mısır'ın İskenderiye kentinde. Erginlik çağına geldikten sonra, burayı iyi dinlesin saygıdeğer seyircilerimiz. Erginlik çağına geldikten sonra küçük erkek çocuklara tecavüz ettiği suçlamasıyla birkaç kez yakalanıp cezalandırıldı.
Fakat uslanmadığı için İskenderiye kralı tarafından yakalanıp yakılmasına karar verildi. Yakılmasına. Hani nush ile uslanmayanı etmeli tekdir, tekdir ile uslanmayanın hakkı kötektir demiyor mu Namık Kemal?
Tüket.
He, efendim yakılmasına karar verdi.
Evet.
O günün şeyi, şartları. İskenderiye karar verilince İskenderiye'den gizlice kaçarak 300'lü yılların başlarında Lübnan üzerinden saçı sakalı birbirine karışık vaziyette. Saçı sakalı birbirine karışık vaziyette Demre'ye geldi.
Evet.
Demre nerede? Antalya'da değil mi?
Evet.
Demre'ye gelip kendisini İsa Mesih'in gönderdiği aziz olarak tanıttı. Saç sakalı da birbirine karışmış ya, aziz olarak tanıttı. 350-352 yıllarında Demre'de öldü bu adam.
Evet.
Öldü. Ha, şimdi bu adamcağızla ilgili, yani işte bu adamcağızla ilgili, bu adamla ilgili bir sürü şeyler işte yazıyorlar, dükkanlara asıyorlar, sağa sola filan.
Pek adamcağız değil yani. Adamlar. Bu kadar şeyi yapan <laughs> adam. Evet.
Efendim bu hediye getiriyor çocuklara. Kim alıyor bu hediyeleri? Bu hediyeleri kim alıyor?
Anne baba alıyor.
Çocuk sabahleyin kalktığında bakıyor, yatağının başucunda hediyeler var. Kim getirdi? Noel Baba getirdi. Yani peygamberim getirdi diyemiyor adam, Noel Baba getirdi diyor ya. Senin peygamberin var kardeşim ya. İlla bir hediye getirecekse, vereceksen çocuğa, bunu Hristiyanın aziziyle değil, Hristiyanın aziziyle değil, kilisenin aziziyle değil, kendi dininin mübarek insanıyla, yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, oğlum bak bugün peygamberimizin doğum günüdür.
Evet. Evet.
Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem doğum gününü kutladığımızdan dolayı size bu hediyeleri göndermiş demek var iken onu söylüyoruz ha.
Evet.
Onu söyleyince de biz boşu boşuna bunların propagandasını yapıyoruz. Onun için bu kadar söz yeter.
Doğru.